Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Ra. Huruf-u mukatta'a. Allah ve Resulü bilir en iyisini. Tilke şu ayatül kitabil hakim. Hikmet dolu kitabın ayetleridir. Ekâle linnâsi aceben. İnsanlar için şaşılacak şey mi? En evhayna vahyetmemiz ila raculin minhum. Onlardan bir kişiye vahyetmemiz. Enendirin nâse insanları uyar. Beşşirillezine amenu iman edenleri müjdele. Enne lehum onlar için vardır kademe sıdkın inde rabbihim. Rabbileri karşı, Rabbileri katında yüksek doğruluk makamı olmasıyla müjdele. Bu şaşılacak şey midir? <clears throat> Kâlel kafirun, kafirler dediler, inne hâzâ şu lesâhirun mübîn, apaçık sihirdir dediler. Hazreti Peygamber'in risaletini kabullenmediler, apaçık sihirdir, sahirdir dediler. İnna rabbeküm, Rabbiniz Allah Allah'tır. O Allah ki, ellezî o Allah ki halaka semavat vel arda. Gökleri yeri yarattı. Fî sittete eyyam, altı günde veya altı tavırda yarattı. Sümmesteva alel arş. Sonra arşa istiva etti, arşa hükümran oldu. Müdebbirul emr, işleri tedbir eden, yerli yerinde yapan Allah'tır. Bütün mahlukat yaratan ve tedbir eden, idare eden Allah'tır. Arşa hükümran oldu. Arş, bütün cisimleri kuşatan, mahiyetini ancak bilir bir varlık. Ma min şefi'in, hiçbir şefaatçi yok. İlla min ba'di biiznih. Onun izninden başka hiçbir şefaatçi şefaat edemez. Zâlikumullahu rabbüküm. İşte Rabbiniz budur. Fa'buduh, ona ibadet edin. Efela tezekkerûn, düşünmüyor musunuz? İleyhi merci'ukum cemia, hepinizin varacağınız yer Allah'ın huzurudur. Allah'ın manevi huzurudur varacağınız yer. Vaadallah hakka, Allah'ın gerçek vaadıdır. Ölümden sonra insanların varacağı yer Allah'ın huzurudur. Bu Allah'ın gerçek vaadıdır.
İnnehu Allah yebde'ül halka, mahlukat yaratır, thümme yu'iduhu, sonra tekrar diriltir. Liyecziyellezine amenu ve amilus salihati bil kıst. Adaletle iman edenleri, salih amel işleyenleri mükafatlandırsın diye yaratır, sonra onları mükafatlandırır. İman ve salih amel işleyenleri. Vellezine keferu, kafirler için lehum, onlar için vardır. Şerabün, şarap, meşrubat, min hamimin, kaynar sudan. Kaynar sudan içilecek şey var. Ve azabün elim, elem verici azap vardır. Bima kanu yekfurun, inkarlarından, masiyetlerinden dolayı. Vellezî Allah ki ceale şemse diyaen, o Allah ki güneşi ışıklı yarattı. Vel kamera nura, ayı parlak yarattı. Fekadderahu menazile, ay için menziller takdir etti. Lita'lemu, bilesiniz. Adede sinine vel hesap, seneleri ve hesabı bilesiniz. Ay için menziller yarattı. Ma halakallahu zâlike illa bil hak. Allah'ın yarattığı her şey gerçeğe dayalıdır. Tam gerçektir. Gerçeğin, hakikatin ta kendisidir. Faslul ayat. Allah ayetlerini beyan eder. Li kavmi ya'lemun, bilen kavim için Allah ayetlerini böylece beyan eder. İnne fi ihtilafil leyli ve nehari. Gecenin gündüzün ihtilafında, gecenin gitmesinde, gündüzün gelmesinde, gecenin gündüzün kısalmasında, uzamasında ve ma halakallahu fis semavat vel ardı. Göklerin, yerin yaratılmasında le ayatin li kavmin yettekûn, sakınan, Allah'tan korkan insanlar kavim için alınması gereken ibretler vardır. İnnellezîne lâ yercûne liqâena. İnsanlardan inkarcı olanlar, Allah'a mülakı olmayı, Allah'ın huzuruna çıkmayı kabullenmeyenler, inanmayanlar, inkarcı olanlar, veradu bil hayati dünya, dünya hayatına razı olanlar, vetmeennu biha, dünya hayatıyla tatmin, Allah'ın huzuruna varacağına inanmaz, dünya hayatıyla razı, dünya hayatına mutmain olan, onunla tatmin olanlar, vellezînehum, onlar ki an âyâtina gâfilûn, onlar ayetlerimizden gafil olanlardır. Ülaike onlar, dünya hayatına razı olup onunla tatmin olan, Allah'ın ayetine gaflet içinde olanlara gelince mevâhümün nar, onların varacakları yer ateştir, cehennemdir. Bima kânu eksibûn, kazandıklarında, günahlarından dolayı varacakları yer cehennemdir.
İnkarcıların böyle olduğu gibi durumu iman edenlere gelince İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat. Onlar ki iman ettiler. Allah'a iman ettiler. Peygambere iman ettiler. İman esaslarına iman ettiler. Ve salih ameller işlediler. İmanlarını korumak için salih ameller işlediler. Yehdihim rabbuhum imanim. Allah onların imanıyla onları doğru yola iletir. İmanlarıyla, salih amelleriyle Allah onları doğru yola iletir. Tecri min tahtihim enhar. Zemininden nehirler akan cennetlere hidayeti erdirir. Fi cennati naim. Nimetleri bol olan cennetlere onları doğru yola cennetlere iletir. Davahum fiha, orada onların duaları, cennette duaları, Sübhaneke Allahümme. Ya Rabbi seni tenzih ederiz, noksan sıfatlardan tenzih ederiz, seni takdis ederiz. Duaları bu. Ve tahiyyetühüm, onların birbiriyle karşılaştıklarında birbirlerine karşı söyledikleri söz selamün selamdır. Birbirlerine selam verirler. Melekler onlara selam verir. Ve ahirü davahum, en son duaları, el cennet en son duaları, elhamdülillahi rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbinadır. En son duaları da bu. İnsanlar hayrı istediği gibi şerri de isterler. Velev yuaccilullahu, acele etseydi linnâsi eşşerre isticalehum bil hayri. İnsanlar hayrı istediği gibi, acele hayrı istediği gibi, acele de şairi, şerri istediklerin, iste, istediklerinde verilseydi istedikleri lekudiye beynehum ecelüm. Ecelleriyle hükmolunur, işleri bitirilmiş olurdu. Öyle ki Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a senin dediklerin doğruysa üzerimize taş yağsın, elem verici azap gelsin diyenler olmuştu. Acele bu azabı isteyenler olmuştu. İnsanlardan hayrı isteyenler de var, iyiliği isteyenler de var. Eğer şerri isteyenlerin istedikleri hemen olsaydı, yerine gelseydi, işleri bitirilmiş olurdu. فَنَذَرُ الَّذ۪ينَ terk ederiz. لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا huzurumuza çıkmayı ümit etmeyenleri terk ederiz. فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ battıkları, taşkınlık içinde oldukları, isyanları, tuğyanlar içinde onları bırakırız.
Ve izâ messel insane, insana dokunduğunda, ad-durru zarar dokunduğunda, hastalık, fakirlik, sıkıntı vesaire, zarar dokunduğunda dava deana bize dua eder. Licembihi yan üstü yatarak, ev kaiden yahut oturarak, ev kaimen yahut ayaktayken dua eder. Zarar dokunduğunda yan üstü yatarak, oturarak veya ayaktayken dua eder. Felemma keşefne anhu durrehu. Onlardan zararı kaldırdığımızda merre geçer gider. Kellem yed'una ila durrin messe. O zarardan dolayı bize dua etmemiş gibi, yönelmemiş, yalvarmamış gibi geçer gider. Kedalike böylece züyinelli müsrifin, müsriflere, israflar içinde olanlara süslü gösterildi. Ma kânu ya'melûn. Onların amelleri onlara süslü, zinetli gösterilmiş oldu. Ve lekad ehleknel kurûne min kablikum. Sizden önce nice nesilleri helak ettik. Lemma zalemu, zulmettiklerinden dolayı. Allah'ın vahdaniyetini kabullenmediler, peygambere itaat etmediler, peygambere muhalefet ettiler, zalim oldular. Zulümlerinden dolayı nice nesilleri helak ettik. Ve lekad câtüm rusuluhum bil beyinat. Halbuki peygamberler onlara mucizeler getirmişlerdi. Çok mucizeler göstermişlerdi. Ve mâ kânû liyu'minu. Onlar kalpleri mühürlenmiş olduğu için iman edecek değillerdi. Kedalike böylece nezzi cezalandırırız. El kavmel mücrimi, mücrim, asık, fasık kavmi böylece cezalandırırız. Tümme cealnâküm sonra kıldık halife, halifeler fil ard yeryüzünde sizi halifeler kıldık. Onların yerine yerleştirdik. Yeryüzünün halifeler oldunuz. Min ba'dihim onlardan sonra. Linanzura bakalım keyfe ta'melun nasıl amel edeceksiniz, amelinize bakalım diye onları götürdük, helak ettik. Sizin yerinize halifeler, onları yerine halifeler olarak sizi getirdik ki amelinize bakalım. İzâ tutla aleyhim âyâtuna ayetlerimiz okunduğunda beyinatin, apaçık ayetler, her şeyi beyan eden, dünya ile, ahiretle, imanla, ibadetle, insanların dünyevi, uhrevi ihtiyacını karşılayan ayetler okunduğunda قَالَ الَّذ۪ينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا bize kavuşmayı, bize gelmeyi ümit etmeyenler, ahireti inkar edenler dediler, dedi. İti getir bir Kur'an'ın bir Kur'an gayri hada. Bundan başka bir Kur'an getir dediler. Ebbeddilhu yahut bunu değiştir dediler.
Kul Resulüm de ma yekûnü li, benim için olmaz. En übeddilehu min tilkâi nefsi, kendi tarafımdan değiştirmem olmaz. İnettebi'u illa ma yuha ileyye, ben ancak bana vahyolunana uyarım. İnni, ben ehâfü, korkarım, in asaytu rabbi, Rabbuma isyan edersem azabe yevmin azim. Rabbuma isyan edersem büyük bir günün azabının gelmesinden korkarım. Kul Resulüm de lev şaallah, Allah dileseydi ma televtuhu, ben bunu okumazdım, bu Kur'an'ı okumazdım, tebliğ etmezdim. Ve la edraküm bihi, Allah bunu da size bildirmezdi. Fakat lebittu fîküm, ben sizin aranızda yaşadım. Umuran min kablihi, bundan önce bir ömür boyu yaşadım. Efela takilun, bilmiyor musunuz, düşünmüyor musunuz? Hemen azlamı, daha zalim kimdir? Mimmen iftira Allah kediban. Allah'a yalan uydurandan daha zalim kimdir? Onun varlığını, birliğini, vahdaniyetini kabul etmeyip ona ortak koşan, müşrik olanlardan daha zalim kim olabilir? Ev kezzebe bi ayatihi, ayetlerini yalanlayandan daha zalim kim olabilir? İnnehu la yuflihul mücrimun, mücrimler felaha ermezler. Mücrim, fasık, ayetleri inkar eden, Allah'a iftira eden, onun vahdaniyetini kabul etmeyen, onlar ki mücrimlerdir, mücrimler felaha ermezler. Ve ya'budûne, tapınırlar, min dunillah, Allah'tan başkasına, ma la yadurruhum ve la yenfa'hum. Zararları, faydası olmayan şeye tapınırlar. Ve yekulûne, derler, haulâ, şunlar, o putlar, tapındığı şeyler, şüfe'âuna indallah. Allah katında bizim şefaatçimizdir, bize şefaat edecek derler. Kul Resulüm de, etunebbiûnallâhe, Allah'a haber mi verirsiniz? Bimâ lâ ya'lem fis semâvâti ve lâ fil ard. Göklerde, yerlerde Allah'ın bilmediğini Allah'a haber mi verirsiniz? Haşa, Allah her şeyi en iyi bilir. Sübhanehu, Allah'ın şanı yücedir. doksan sıfatlardan beridir. Ve Teala çok yücedir. Amma yüşrikûn, şirk koştuğunuz şeylerden çok yücedir, çok beridir. Ve mâ kânen nâsü, insanlar illa ümmeten vahide. İnsanlar ancak tek ümmet idi. Fehtelefu, ihtilafa düştüler. Peygamberler tebliğ görevini yapınca Allah'ın vahdaniyetini, ona ibadeti Tebliğ edince ihtilafa düştüler. İman edenler oldu, etmeyenler oldu, ihtilafa düştüler. Velevla kelimetün sebekat min rabbike, Rabbinden sebkat edecek bir kelime olmasaydı, azabın ertelenmesiyle ilgili ezeli takdir olmasaydı lekudiye beynehum. Onların işi bitirilmiş olurdu. Ancak Allah tarafından söz var, hüküm var. Ezeli takdir onların günahları karşısında onların muahaze edilmemesi, cezalandırılmaması. Olur ki tevbe edenler olur, iman edenler olur diye ki Rabbinin azabının ertelenmesiyle ilgili ezeli takdir olmasaydı işleri bitirilmiş olurdu. Fî mâ kânû fîhî yahtelifûn, ihtilaf ettiği şeylerde işleri bitirilmiş olurdu, layık olduğu cezaya müstahak olurlardı. Ve yekulûne derler levlâ unzile aleyhi ayetun min rabbi. Rabbinden mucize gelmesi gelmesi gerekme isterler. Ve yekulûne derler levlâ unzile aleyhi, ona indirilmeli değil miydi? Ayetun min rabbi. Rabbisi tarafından mucize gelmeli değil miydi? Mucize gelmeliydi. Fekul de, istedikleri mucizelerden olmayanlar da olmuş. Çok mucize istemişler. Mucizelerden olan olmuş, olmayanlar da olmuş. Fekul de innemel gaybi lillah. Gayb Allah'a aittir. Mucize de ancak Allah'ın iradesiyle, takdiriyle olur. Fentatiru, bekleyin. İnni ben ma'aküm, sizinle beraber minel müntazirin. Ben de sizinle beraber bekleyenlerdenim. Bekleyin, ben de sizinle beraber bekleyenlerdenim de. Ve izâ ezeknen nâse, insanlara tattırdığımızda rahmeten min Rabbim, rahmeten rahmet tattırdığımızda, bolluk, güzellik, iyilik, min ba'di darra'e meshetüm, onlara dokunan zarardan, sıkıntıdan, musibetten sonra rahmet tattırdığımızda İzâ lehum mekrun fi ayatine, ayetlerimize karşı tuzak kurarlar. Sihirdir derler. Allah'tan olduğunu kabullenmezler. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın risaletini kabul etmezler. Kulillahu esra'u mekra. De ki Allah'ın tuzağı daha da süratlidir. Allah sizin tuzağınızı başınıza geçirir. Allah'ın kurduğu tuzak daha süratlidir. İnne rusulena, elçilerimiz yektubune ma temkurun, tuzaklarınızı, hilelerinizi yazmaktadır. Kiramen katib melekler her şeyi tespit etmektedir.
Vellezî, o Allah ki yuseyyirukum fil berri vel bahri, sizi karada denizde yürüten odur. Hatta idâ kuntum fil fulki, siz gemide iken fecereyne bihim, demi, gemi sizi götürdüğünde, birihin tayyibetin, tatlı rüzgar ile götürdüğünde ve ferihu biha, onunla ferahlandığında, caetha size gelir geldiğinde rihun asifun, şiddetli kasırga geldiğinde ve câ mevcu min külli mekan, her taraftan dalgalar olduğunu, dalgalar geldiğinde vasannu, zannederler. Ennehum, onlar uhita bihim, onları çepeçevre kuşattığını anlarlar. Da'vullah muhlisine lehu'd-din. Allah'a halis olarak, ihlaslı olarak dua ederler. Leynen ceytena min hadi, ya Rab bizi şundan kurtarırsan lenekûnenne mineşşâkirin, sana şükredenlerden oluruz derler. İhlaslı olarak Allah'a böyle yalvarır, dua ederler. Felemma encahum, onları kurtardığımızda idahum, onlar yebûne fil ardı bi gayril hakkı, yebûne fil ardı bi gayril hakkı, haksız yere yeryüzünde taşkınlık yaparlar. Eski isyanlarına, eski hallerine dönerler. Ya eyyühennâs, ey insanlar, innema bâgüküm, sizin taşkınlığınız alâ enfüsüküm, kendiniz aleyhinedir. Meta'al hayati dünya, şu dünya hayatının geçici menfaatleridir. İstediğiniz, içinde bulunduğunuz dünya hayatının geçici menfaatleridir. Sümme ileyna merciüküm, sonra dönüşünüz bizedir. Fennebbiküm, haber vermiş olacağız. Bima kuntum ta'melûn, amellerinizi haber vermiş olacağız. İnnemâ meselül hayati dünya, dünya hayatının misali kemain, su gibidir. Enzelnâ mines semâi, semadan indirdiğimiz su gibidir dünya hayatının misali. Fehtalata bihi, onunla karıştı suyla. Nebatül ardı, yeryüzünün bitkileri birbirine karıştı. Mimma ye'kulün nas vel en'am. İnsanların, hayvanların yediği bitkiler birbirine karıştı. Hatta izâ ahadetil ardu, yeryüzü aldı, zuhrufaha, zinetini aldı. Rengarenk çiçekler, meyveler vesaire meydana getirdi ve zeyyenet, yeryüzü süslü, zinetli oldu. Yeryüzü canlanmış oldu. Cennet misali güzellikler içinde oldu. Vazanne ehluha, ehli zannetti ennehum, onlar kadirun aleyha. Buna kadir olacaklarını zannettiler. Böylece devam et, edeceklerini zannettiler.
Etaha emruna leylen ev neharen. Emrimiz gece veya gündüz geldiğinde, bir felaket geldiğinde, kasırga geldiğinde, dolu geldiğinde fecalnaha, onu kılarız hasiden, biçilmiş, ki ellem tagni bilemiş. Biçilmiş, kökünden kesilmiş, sanki yokmuş gibi hale gelir. Kedalike böylece nufassul ayat. Allah ayetlerini beyan eder. İnsanların dünyevi, uhrevi halleriyle, maddi manevi işleriyle alakalı ayetlerini beyan eder. لِقَوْمِ يَتَفَكَّرُونَ, tefekkür eden, düşünen kavim için Allah ayetlerini böylece açıklar, beyan eder. Vallah vallah yed'u, davet eder. İlâ darisselam, selam darına davet eder. Yani cennete davet eder. Cennet selam yurdu, selamet yurdudur. Orada Müslümanlar birbiriyle karşılaştıklarında selam verirler. Melekler selam verirler. Ve yehdi, Allah hidayet eder. Men yeşâ, dilediğini. İlâ sırat müstakim, dilediğini Allah doğru yola iletir. El Fatiha.